Aç, aç, git gelir geliyor aç. Hop.
Paşama bak şimdi ben uçak yapıyorum. Uçak geliyor.
Maşallah fırın fırın.
Hoppa.
Kopar oğlum, lokma büyük kaldı.
Elif. Geç geç.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Isır, ısır bakayım, ısır.
Abicim yüzüğünü göstersene bize.
Tamam kızım halledeceğiz diyorum ya. Allah Allah ne sıkıştırdınız beni ya. Tamam. Halledeceğim diyorum. Tamam üstüme gelmeyin artık. Aa.
Son da yüzük alalım mı baba?
Alalım mı oğlum? Yüzükle beraber Elif Ece'yi de alalım istersen.
Oo!
Ya!
Elif Ece'ler falan bir şey söyleyeceğim. Seviyor musun lan? Doğru söyle kaptan.
Ama bir şey yok. Sadece karne gününde yanağımdan öpmüştüm.
Yapma ya! Ulan başka nerede?
Babasının oğlu geliyor. Babası.
Oo, daha ne olsun ya?
Ya ne babasının oğlu? Babasının oğlu olsa ringe koşar. Bu kızların peşinden koşuyor.
Ya!
Yanaklar, kulaklar kızardı gene. Daldın Elif, bir şeyler yesene.
Mehmet abi bir dakika müsaade var mı? Sağ ol. Ne işin var senin burada?
Konuşmaya geldim Serhat.
Neyi konuşacağız ya?
Bizi, ikimizi işte.
Ya Mücella konuşacak bir şey yok. Gider misin şuradan?
Serhat'cığım bak ne olur yapma böyle. Bana bir şans daha ver ha.
Mücella ben o şansları sana zamanında çok verdim tamam mı? Bundan sonra şans falan yok. Konuşacağımız bir şey de yok. Hadi yeni bir hayatım var benim bak yeni bir işe başladım. İşine bak sen de. Aklında olsun bu arada davayı açacağım sana. Tamam mı? Çocukları da alacağım senden. Aklında olsun. Hadi işim var benim hadi.
Bütün gün hastanede olacağım. Eğer işim erken biterse görüşürüz.
İyi günler.
Aa, nereye?
Bir arkadaşla buluşmaya gidiyorum.
Elif durumları biliyorsun gitme bence.
Fırat, böyle korkarak saklanarak nereye kadar? Hem biraz olsun nefes almaya ihtiyacım var. Birileriyle konuşup dertleşmeye ihtiyacım var.
Haklısın. O zaman çağır arkadaşını buraya gelsin.
Yani tamam, benim çok sağlam bir koruyucum olmuş olabilir. Ama nereye kadar böyle?
Ben de geleyim mi?
Merak etme, güvenilir biridir. Ha yani yoksa yanlış anlama, yanımda olmanı istemediğimden değil.
İstersen seni ben bırakabilirim. Senin için de sorun olmazsa tabii.
Yok sağ ol. Zahmet etme, ben giderim.
Yo ne zahmeti canım, benim de vaktim var zaten.
Çok iyi fikir. Aynen Suna bıraksın seni. Hem yolda biraz dertleşirsiniz, konuşursunuz, biraz daha kaynaşırsınız. Ayrıca çok iyi koruyucudur o. Kocaman iğnesi var.
Senin kadar iyi bir koruyucu olamasam da ben de idare ederim tabii.
Konuşuruz, haberleşiriz.
Hastaneye gittiğimde ararım seni.
Tamam.
Ne yapacaksın şimdi? Daha ne kadar kalacaksın buralarda?
Bilmem. Bir plan yapmadım. Kendimi hayatın akışına bıraktım.
Elif ismini niye kullanmaya başladın? Elisa daha güzeldi.
Geçmişimden kurtulmak istiyorumdur belki. Ben şurada bir yerde ineyim. Teşekkür ederim. Sana da zahmet oldu.
Ne demek? Elif! Senin baban. Derviş Aladağlı. Benim abimi öldürdü. Hayatımızı alt üst etti. Babana olan nefretimi anlatacak kelime yok. Tam ondan kurtulduk derken şimdi sen çıktın. Seninle beraber belalar da gelmeye başladı. Belli ki daha da gelecek. Kimsin, necisin, nereden geliyorsun, amacın ne hiç bilmiyorum. Umurumda da değil. Ama sevdiklerimden uzak dur. Bizden, Fırat'tan uzak dur.
Bitti mi?
Bitmedi. Masumiyetin, çaresizliğin altındaki karanlık tarafı görüyorum. Bunu şu an kimse görmüyor ama ben görüyorum. Eminim zamanla herkes görecek. O yüzden gözüm üzerinde olacak. Bunu sakın unutma.
Bitti mi?
Bitti.
Fırat'la yaşadığın her neyse saygı duyuyorum. Ama benim işim başımdan aşkın. Bir de seni dert etmek istemiyorum. O yüzden beni rahat bırak. İşine odaklan.
Sen sevdiklerimi rahat bırakmadığın sürece ben de seni rahat bırakmayacağım. Masken düşene kadar.